Herkese merhabalar. Doktorun Oyunu'nun yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır görüşememiştik Efe ile. Hemen bir toparlayalım, son haberleri işleyelim dedik. Hoş geldin Efe.
Hoş bulduk abi. Senin de söylediğin gibi uzun bir zamandır video çekmiyorduk ki aslında biraz yeni sezona kadar böyle gidecek gibi duruyor. Çünkü hani seyircilerimize de şunu söyleyeyim. Gerçekten daha farklı bir noktaya getirmek için, yaptığımız işi daha farklı bir noktaya getirmek için biz de çalışmaları sürdürüyoruz. Biraz farklı noktalarda çalışmalar yapıyoruz. İşte görüntüden kapaklara kadar her şeye yeni fikirlerimiz var. Yeni sezonda da bu mevcut fikirlerle gideceğiz. Daha başka bir sürü fikrimiz de var. Bunları da yapmaya çalışıyoruz. O yüzden şu an video çekmek yerine biraz daha bu videoyu nasıl çekeriz'i düşündüğümüz bir dönemdeyiz ama ara ara da insanın canı istiyor tabii.
Aslında yeni sezona böyle bayağı çok güzel içerikler yapalım, konsepti belirleyelim, içeriğimizi zenginleştirelim diye bakıyoruz. Fikirleriniz varsa da lütfen yorumlarda belirtin.
Evet.
Çok çünkü birlikte de yapmak istiyoruz bunu. Sizleri dinleyerek şekil almayı da istiyoruz deyip Efe'cim seni Los Angeles taraflarına götüreceğim. Los Angeles tarafında Doncic yeni sözleşmesini imzaladı. 3 yıllık, 2 yıllık opsiyonlu olmak üzere 165 milyon lira diyecektim neredeyse.
Evet.
<laughs> 165 milyon dolarlık bir sözleşme imzaladı. Ve 3 yıl sonra da böyle devasa bir şey ortaya çıkabilir. Yaklaşık 450 milyon dolar yanılmıyorsam.
420'ye yakın bir para.
Yeni kanal sözleşmeleriyle vesaire 420 milyon dolara yakın bir sözleşme imzalayabilir. Bir kere bu para ne demek? NBA nereye gidiyor ve ne olacak bu işler?
Yani güldüğüme bakma, acının tatlı tebessümü tabii ki de bu. Ya şimdi son dönemde NBA'de çok büyük bir durgunluk var. Böyle tek tük haberler ortaya çıkıyor. İşte en son Mikal Bridges'la ilgili bir sözleşme haberi çıkmıştı falan. Ama müthiş bir durgunluk var. Biz de baktık ya ne konuşacağız ne konuşacağız. Hani Eurobasket tabii biraz ısınıyor gibi ama ya ben orada da böyle bir türlü o hype'ın halen daha olduğunu düşünmüyorum. Yani Eurobasket'e hani eskisi gibi bir heyecanla gidiyor muyuz? O ayrı bir programın konu işareti.
Yani ben Alperen var ve diğerleri var.
Biz milli takım heyecanı yaşıyoruz ama genel bir basketbol aurası anlamında şu an o kadar yüksek bir heyecanımız yok.
Milli takım heyecanlı yaşıyoruz.
O yüzden hani biz de zorlama bir şeyler yapmaktansa gerçekten konuşabileceğimiz bir şey olunca video çekelim dedik. Luka Doncic'in sözleşmesi de aslında konuşabileceğimiz bir şey. Yani en azından şu anki gündeme baktığımızda konuşulabilecek nadir haberlerden biri. Bunun da sebebi tabii ki de Luka Doncic'in bu kış yapılan takasta aslında NBA'in gelecek yıllardaki kaderi değişti.
Doğru.
Yani biz hep bunu konuşuyoruz ya da değişmiş olabilir diyelim. Öyle bir şart düşelim. Lakers'a devam edecek olması 3 yıl boyunca aslında bu <clears throat> hem Batı Konferansı'nın hem Lakers franchise'ının da kaderinin nasıl olacağını bize 3 aşağı 5 yukarı gösteriyor.
Peki şimdi biliyorsun inanılmaz böyle çalışma pozları verdi. İşte çok fitleşmiş, kilo vermiş. Gerçekten böyle hani ben bu sezona geliyorum. Lakers PR'ı da çok iyi çalışıyor bu noktada. Ne düşünüyorsun gerçekten Doncic zaten çok hani yeteneğini sorgulamaya gerek yok. Mesela MVP olabilir mi? Lakers'ı işte finale taşıyabilir mi vesaire. Biraz da öyle bir soru sorayım sana.
Şimdi şöyle, Luka Doncic geçen sezon zaten bir sakatlık arifesindeyken takaslandı. O yüzden Lakers'a geldi, işin psikolojisi şu bu derken hani playoff'a kadar Lakers kendini zaten attı. Sezonda iyi bir yerde bitirmişlerdi. Ama Doncic hiçbir şekilde o kısa sürede kendini bulamadı. İşte orada bir LeBron'la oynama iş hikayesi var.
Ama problematikti zaten.
Çok kritik.
Yani şey olarak, teknik olarak o ikisinin bir arada oynaması, bir uzunun özellikle işte pota altında bitirici bir uzun olmaması hala yaşıyorlar o sorunu.
Evet. Bir olmaması vesaire.
DeAndre Ayton'u aldılar.
Yani Ayton'la bakacağız ne kadar çözecekler ama hani en azından belli hücum anlamında falan Ayton'un orada bir şeyler katabileceğini biliyoruz.
Bakacağız.
İşte Doncic bu sezona bence bir intikam sezonu olarak bakıyor olabilir. Biz bunun ilk emarelerini Eurobasket'te de görüyor olabiliriz.
Evet.
Eurobasket'te oynayacak çünkü Doncic. İşte Slovenya ile antrenmanları da başladı geçtiğimiz günlerde.
Ki favori bir takım diyemeyiz mesela Slovenya.
Yok ya şu
Ama sürprizlere de hep açık çünkü Doncic var.
tabii Sırbistan falan varken Slovenya'ya çok orada iş düşmez ama dediğim gibi Doncic, yani insanlar bazen şey atlıyor. Doncic'in Batı finali oynadığı işte ya da NBA finaline gittiği dönemlerde Dallas tabii ki de kötü bir kadro değildi.
Hı hı.
Ama Doncic'in yaptıkları kadronun çok üstünde işlerdi.
Sıra dışı. Evet, sıra dışı.
O yüzden hep böyle bir hani şey vardı ya. Doncic'in yanına Doncic'e uygun 4 tane adam verdiğinde sen bir contender takım oluyorsun. Çünkü Doncic 26 yaşında ya. İnanılmaz bir yaşta yani. O kadar büyük bir cevher ki Lakers'ın elindeki.
Ve oyunu inanılmaz işletiyor yani.
Evet yani
Dediğine çok katılıyorum. Etrafında 4 kişilik bir kadro, ortalama 75 gücünde olan bir kadro kurduğunda 85'e çıkarmış oluyorsun aslında Doncic'le birlikte.
overall'ları. <laughs> Hı hı. Ya o acayip bir yetenek ve şunu biz bu yaz bu kontratla birlikte şunu çok net gördük. Lakers'ın geleceği tamamen Doncic'in üzerine kurulacak.
Şimdi tam bu konuya gelecektim. Bir takımda LeBron James var. Kral artık. Belki basketbol hayatının sonlarında ama hala kral. Ve bir takım başka birinin üzerine kurulma evresi geldi. O iki takım, iki oyuncu aynı takımda Los Angeles gibi bir camiada o kadar önemli ön planda bulunabilirler mi? Biliyorsun LeBron'un çok da sever. Bir sürü sansasyonel dedikodusu var şu an.
Hı hı.
Birazdan onlara da bahsedeceğiz. Ne diyorsun?
Ya bu doğanın çok net bir kanunu vardır. Günün sonunda yaşlanan aslan bir şekilde tasfiye edilir ve onun yerine birisi geçer. Yani hiç kimse ölene kadar aynı tahtta, aynı yerde oturmaz.
Direnebilirler. Tahtın sahipleri çoğu zaman direnir. Ama günün sonunda ya işte ölür giderler ya atıyorum indirilirler. Yani bu basketbolda da böyleydi. İşte Jordan da o tahttan indi. İşte Kobe de indi. Tim Duncan da indi.
Duncan da gitti.
Yani aklına gelecek bütün süper yıldızlar o tahttaydı. İşte bir şekilde o tahttan indiler. Mecbur yani insan doğası gereği böyle ki hayvanlar aleminde de böyle yani.
Hı hı.
Şimdi Lakers'ın ben Doncic'in üzerine böyle bir PR çalışması, işte bu şehir seni çok seviyor, biz seni çok seviyoruz.
Merkez sensin, yıldızımız sen olacaksın.
Yani çocuklar seni çok seviyor. Bu çok absürt gelmiyor bana. Yani NBA'in şu an halihazırdaki en iyi 3 oyuncusundan birini 26 yaşında takaslamışsın sen. Ya ne yapacaktın yani?
Teknik açıdan her şeyi yapmışsın. Biraz da bunun artık reklam kısmı.
Ya ne yapacaksın ki zaten? Aa çok iyi biz işte Luka Doncic aldık. Geç bakayım yavrum otur şurada kenara mı diyeceksin? Tabii ki de varını yoğunu onun üzerine kuracaksın. Çünkü bu adam sana belki 10 senede 3 tane şampiyonluk getirecek.
Evet.
Atıyorum yani. Ve burada kritik bir olay şu, tabii biliyorsun Lakers geçtiğimiz günlerde satıldı. Günlerde yani aylarda satıldı. Evet, Buss ailesi bir 3-5 sene daha galiba yanlış okumadıysam yönetmeye devam edecek. Ama günün sonunda belli bir noktadan sonra artık takımın sahibi çok başka insanlar. Ve takımın yeni sahiplerinin de Luka Doncic'e karşı müthiş bir haybı olduğu söyleniyor.
Evet, bir sempatisi olduğu söyleniyor.
Yani müthiş bir büyük bir fanıyım demiş galiba takımın yeni sahibi. Şimdi daha demin senin söylediğin o kontrat o yüzden önemli. Luka Doncic 2028'de oyuncu opsiyonlu ama 417 milyon dolar mı ne olması lazım? Lakers'ta imzalayabilir.
Evet.
Şimdi para abartı bir para. Luka Doncic müthiş büyük bir para. Lakers da o arada başarılı olursa zaten kalmak isteyecektir. Lakers sürekli Luka Doncic'in etrafını takım dizmeye devam ettikçe Luka Doncic'in ben çok böyle bu hani kaşınacağını düşünmüyorum. Bir de Luka Doncic'in aidiyetle alakalı duygularını bence Lakers Dallas maçında, Dallas'ın evinde oynanan maçta gördük.
Gösterdi. Doğru.
Adam hüngür şakır ağladı ya.
Evet.
Yani çünkü bu tarz özellikle hani Avrupalı oyuncuların daha zorlandığını biliyoruz aidiyet konusunda. Ve <clears throat> kabul gördükleri yerlerde de onlardan da ayrılmak çok zor oluyor. Yani işte ne bileyim mesela zamanında Pau Gasol de Memphis'ten ayrılırken zorlanmıştı. Ki geldiği takım Lakers'tı.
Hı hı.
Mesela Dirk Nowitzki hiç ayrılmadı.
Hiç ayrılmadı.
Adam 20 yıl çakılı Dallas'ta kaldı. Ki o zamanlar Nowitzki'ye de teklifler geliyordu, takas teklifi geliyordu, daha büyük kontratlar geliyordu. Ama o farklı bir yapı, farklı bir duygu.
Duygu, bir bağ. Doğru, kesinlikle katılıyorum.
O yüzden Lakers'ın şu an Doncic'e bunu yapması çok doğal. LeBron'un da bunu çok anlayışla karşıladığı söyleniyor.
Şimdi Lakers'ın biliyorsun sürekli bir efsaneleri vardır. İşte Shaquille O'Neal, Kobe Bryant, ondan sonra LeBron James geldi vesaire.
Hı hı. Magic'ler, Kareem'ler.
Magic'ler, o eskiye hiç bile gitmiyorum. Şimdi o Doncic olacak mı? Ben böyle biraz böyle bir potansiyel de görüyorum yani.
Hı hı.
Yeni efsanesi Doncic olabilir mi? Neden olmasın? Evet, NBA değişiyor. Bu transferleri birbirinden büyük, yani büyük transferleri duyuyoruz.
Ya bugün konuştuk işte 2027 yazında o dönem NBA'nin en iyi 4 oyuncusu da serbest olacak.
Evet, muhtemelen serbest olacak.
Ve yer değiştirebilirler yani.
Peki yani şimdi Lakers'ta Doncic'i merkez alarak yapılan iletişim, LeBron James'le ilgili çıkan dedikodular. Yani bir sürü dedikodu var. Dallas'la mı takaslanacak, işte en son Jokic'in menajeriyle bir teknede galiba görüntülendi vesaire. Şimdi gidebilir mi gerçekten sence?
Ya ben nedense gidebileceğini çok düşünmüyorum LeBron. Yani LeBron, evet, LeBron şampiyon olmak istiyordur. Kariyerinde Jordan'a en yakın yerde bitirmek istiyordur. Bu çok açık bir şey. Ama artık LeBron'un yaşında sadece basketbolun ben ya şöyle özetleyeyim. LeBron'un şu an hayatındaki en önemli şey basketbol değil bence.
Olmayabilir, evet, bence de.
LeBron artık kendi başına bir ekosistem, milyarder bir insan ve belki de ona yakın firmanın ortağı, sahibi, şusu busu. Yani LeBron için artık basketbol tek temel parça değil. Yani LeBron'dan şu an 25 yaşındaki bir LeBron James agresyonu veya tavrı göstermesi beklenilemez. Çünkü LeBron da biliyor. Daha demin hikaye böyleydi. LeBron dünya tarihinin en büyük oyuncularından biri. İster 1'e koyarsın, ister 10'a koyarsın. Fark etmez. En büyük oyuncularından biri. Dünya tarihinin fiziken gördüğü en acayip anatomilerden biri. Ama bitecek.
Evet, tabii ki canım.
Bitecek yani bir yerde. Bir yerde bu vücut gitmeyecek arkadaş.
Sporun doğası.
LeBron da bunun çok uzun bir vadede olmayacağını biliyor. Çok kısa.
Yani ki bence zaten o sınırları çok zorladı.
Ki şöyle bir şey var. LeBron son iki playoff'tur. Kader anlarında falan bunu çok yaşıyor.
Evet.
Ya belli bir seviye süreden fazla oynadığı an LeBron sonlara doğru tamamen artık düşüyor.
Bence hala en üst seviyede performans gösteriyor ama o hani bir tık daha istersin ya. LeBron da bunu hep verdi bize.
Aynen.
Artık oraları muhtemelen kaldıramıyor.
Onda işte fizik o kadar önemli ki LeBron'un oyununda fizik. Yani mesela Stephen Curry bunu biraz daha yapabilir.
Doğru.
Şut temelli bir oyuncu. Kevin Durant bunu biraz daha fazla yapabilir. Daha orta mesafeci, daha şutör bir adam. LeBron'dan bunu böyle çok bekleyemezsin.
Evet.
Ama işte LeBron'un da bu diğer adamlardan farkı basketbolun hani A'dan Z'ye ezbere biliyor her şeyi.
Evet. O kitabı çok ezberlemiş gerçekten.
Aynen. Yani ben o yüzden LeBron'un gideceğini düşünmüyorum. Hani LeBron'un kendi şu an Los Angeles'taki hayatından da çok memnun olduğunu düşünüyorum. Bence bir yerde Luka'ya yapılanı da anlıyor. Çıkan haberler de öyle ve ya bazen gazeteciler falan da bu haberler, dedikodular, bu fiskoslar falan bilerek de yapılıyor da olabilir yani bu.
Hı hı. Ya LeBron James üstünden dönen bir hikaye o kadar medyatik, o kadar dikkat çekici ki yani muhtemelen biz olsak biz de yaparız.
Ha, tabii.
Keza aslında biz de şu an <laughs> LeBron James konuşuyoruz.
Aynen öyle. Ya LeBron'la ilgili şöyle bir şey var yalnız. LeBron şimdi sözleşmeyi uzattı ama LeBron bu oynanacak sezondan sonra Lakers'tan teklif almayabilir.
Evet.
O zaman işte LeBron bence bu sezonun başında, yani sezona giderken, şu an Ağustos'tayız. Ekim'de başlayacak. LeBron bence bu arada düşüneceği şey, ulan ben takas olsam mı değil. Ben acaba bu sene bıraksam mı?
Bıraksam mı artık?
Bence biz sezon başında, çünkü LeBron ne diyordu? Ben de bırakırken Kobe gibi her yerde işte alkışlanmak isterim, öyle olur böyle olur diyordu. Yani biz eğer LeBron James basketbolu bırakacaksa bunu sezon başında öğreneceğiz.
Olabilir, olabilir. Bu da böyle acayip bir hadise olacak bu arada.
Ve işte bir hikaye başka bir yere gidebilir. Yani Lakers'ın şampiyonluk yolunda LeBron'un son yılı falan böyle bir şey de olabilir. Ama ben ya bilmiyorum.
Evet.
Gideceğini düşünmüyorum.
İzleyeceğiz, göreceğiz. Yani bir bırakma deyince aklıma Mamba out, yani mesela olağanüstü bir durumdu. LeBron James'ten de
Ki Kobe mesela bir 20 maç sonra falan açıklamıştı.
evet. Bakalım. Göreceğiz, hepsini izleyeceğiz. Efe, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bugünkü programımız böyle biraz daha haber ve dedikodu ağırlıklı olduğu için kısa sürdü.
Hı hı. Aynen.
Ama arada böyle kısa videolar atacağız. Beğenmenizi rica edeceğiz. Desteklemenizi rica edeceğiz kanalı. O zaman hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.